Hey yo, ne haber? Ben TibetLoud. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşıma Gürültü Ailesi karakterinin isimlerini soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
on saniyen var. Çabuk. Kim bu? Kim bu?
Lincoln mu?
Doğru cevap. İkinci karakterimiz geliyor. Geldi. Kim bu? on saniyen var. dokuz, sekiz.
Lori.
Doğru cevap. Bunu bilemezsin. Bunu bilemeyeceksin. on, dokuz.
Luna.
Adam çalışıp gelmiş belli. Bunu bilemeyeceksin kesin. Hadi bakayım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Bir dakika. Bilmiyorum.
Vay, Philip de adı kaybettin. <laughs> Ne demek biliyorsun değil mi cezanın ne olacağını?
Hayır.
Devam ediyoruz. Peki bu kim?
Laura.
Kim? Rora mı? Bir daha söyle, beş saniye kaldı. Düzgün söyle.
Laura değil mi?
Rora değil. Peki bunu bilebilecek misin? Bilemeyeceksin. Kesin kesin bilemeyeceksin.
Lina.
Lina değildi. Yanlış cevap. Nasıl bilemezsin? Lenny Loud'u nasıl bilemezsin? İnanamıyorum.
Ne?
Lenny Loud'u nasıl bilemezsin? Lenny, Lenny. Diğer karakterimiz Lina yanlış cevap.
Lina.
Luen olacaktı. Bakalım bunu bilebilecek misiniz?
Lisa.
Lisa doğru cevap. Şimdi favori karakterlerinden birine geliyoruz.
Lucy.
Doğru cevap. Bunu bilemezsin kesin. Bunu bile, bunu bilemeyeceksin.
Rita.
Rita Allah'ım bildi. Bunu bil.
Lin.
Link doğru bildi. Bunu bilemez. Bunu bilemez. Hiç, bu var ya, hiç alakası yok. Bambaşka bir isim var bu karakterin. <laughs> Doğru cevap.
Li. Nasıl? Lin mi?
İkisinin adı da Lin. Lin Junior, kızın adı Lin Senior da babasının adı. Bakalım bunu bilebilecek misiniz? Bu küçük tatlı bebeğin adı ne?
Li, yok. Li, Lira.
Ne? Lira. Lira, lira değil. Lira, de, lira bir para markası. Para şeyi. Lira bir para. beş saniye kaldı. dört. üç.
Lucy.
Bilemedin. Adı Lily'ydi. Sıradaki karakterimiz sekiz saniye. yedi. altı. yedi.
Bilmiyorum.
Aa, Lana'ydı. Lana. Şimdi iki tane opsiyonel karakter vereceğim. Zenciyi tanırsın. Bu zenciyi. Hadi.
Demetrius Demetrius.
<laughs> Hayır ya.
Salladım.
O Clyde McBride. Olsun. Bu arkadaşımızı tanır mısın?
Yok. Bu kadar bunları görmedim.
Aa. Stella olsun. Sağlık olsun. Bunu tanır mısın?
L,
Hadi.
Le, Leri değil miydi?
Larry ne alaka? Larry erkek ismi. <laughs> Sam, Sam.
<laughs>
Larry bir erkek ismi. Peki ya bu arkadaşı?
Gelmedi.
Aa, Ronnie Ann, Ronnie Ann ya. Ronnie Ann nasıl tanımaz?
Kaç doğru var?
Saymadım. Video videoda gö- video sonu bakarız. <laughs> Olmadı. Video sonu bakarız.